Merhaba arkadaşlar. Bu önümdekiler parfüm. Sizinle birlikte bekleyin. Deney yapacaktık ama şimdi kararımı değiştirdim. Size anlatacağım. Ama şimdi anlatmayayım. Zamanımızı kaybetmeyelim. Aa. <laughs> Size bir şarkı söyleyeceğim. Deney zamanını başka bir zaman yaparız. Bir şarkı söyleyeceğim şimdi. Annelerimizle ilgili. Bugün konumuz anneler. Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi. Siz hiç Eyfel Kulesi'ne gittiniz mi? Peki annenizi seviyor musunuz? Evet. Demek evet. Ben de çok seviyorum. O zaman annelerle ilgili bir şarkı söyleyelim. Hazır mısınız? Bir, iki, üç, başla. Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hecem. Çok güzel, aynı anda çok yüce. Bilmecem, haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcak güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta, gün gelince solan en güzel kokan çiçek. Melek, melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama o yakmıyor. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem nedir? Anne, tabii melek gibi uçmuyor. Melek gibi o uç. Melek değil. Uçmuyor. Uçmuyor. Güneş değil. Güneş gibi o yakmıyor. Çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor. Değil. Değil. Değilse bilmecem nedir? Bilmecem. Anne. Yarısını söylemedim arkadaşlar. Bir yerlerinde takıldım. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar. Ben bu videoyu uzatmak istiyordum ama şimdi uzatamam. Kardeşime bir sözüm var. Onunla da video çekeceğiz. Anahtarlıklarımı daha çok var ama şu ikisini gösterebilirim tek şurada. Arkadaşlar küpe gibi olur mu bana? Anne. Burada annelerimizi görelim. Annelerimizin yumuşaklarından bahsedelim. Benim annem. Annemi çok seviyorum. Annem benim için her şey yapıyor.
Ve bu video sona ermiştir arkadaşlar. Devam başka bir gün. Bay bay.